Patron bugün acık huysuz. Değil mi?
Hı hı. Çok çok huysuzum bugün.
<laughs>
Şimdi Turunç'un burası neydi? Marina. Marinası yani teknelerin kalktığı yere götürüyor sizi. Şöyle bir alandan geçiyoruz. Burada satıcılar var böyle böyle. Güzel güzel esnaflar var. Eğer pikininiz falan yoksa oralardan alabilirsiniz.
Nerede? Oralardan mı aslında?
Oralardan alabilirsiniz.
<laughs>
Burası normalde teknelerin kalktığı yer. Şu an hiçbir tekne kalmamış. Biraz önce biz gelmiştik. Yani biraz önce dediğim Turunç'a ilk geldiğimizde bugün. Bayağı bir tekne vardı burada.
Sahillerde değillerdi değil mi? Onlar buradalardı.
Hayır hayır, burasıydı.
Şey vardı, Jack Sparrow vardı.
Evet.
Ondan sonra Davy Jones vardı.
Evet.
Jack Sparrow acık dandik görünüyordu da Davy Jones'u güzel yapmışlardı.
Evet. Davy Jones'un iki tane vardı hatta.
Davy Jones'un bir tanesi çok güzeldi, öbürünü bilemem.
Evet. Sonra neydi? Yılanlı kadın vardı. Yılan saçlı kadın vardı bir tane.
Medusa mı?
Heh, Medusa, Medusa, evet.
Ha.
Adı aklıma gelmiyor.
Gökçe vardı bir de Gökçe.
<laughs>
Bak Gökçe şurada şurada işte.
Ha işte işte.
Gökçem.
Evet.
Benim.
Evet. Böyle burası da teknelerin bağlandığı yer. Tur teknelerinin kalktığı yer daha doğrusu. Karşıda da şöyle yakınlaşabilirsem oraya, yarımadada bayrağımız dalgalanıyor. Burada atamız var. Denize karşı. Atam atam. Senin sayende bu turunçlar, Marmarisleri gezebiliyoruz. Sağ ol atam.
Ay bak şuraya ne kadar çok ev yapmışlar yamaca, gördün mü? Set set.
Ben başka bir şey diyorum, başka bir şey diyor.
Ay evet ama dikkatimi çekti. Dağı taşı her yere ev etmişler.
Bakar mısın? Ne güzel bir görüntü oldu.
Ay çok güzelsin.
Türk bayrağıyla birlikte.
Canım Atatürk'üm.
Resmen güneşle parladı atam. Evet şimdi söyle. Heh, neresi var?
İşte işte. <laughs> Oraya zoomlayabilir misin?
Neresi var anlamadım ki dediğini.
İşte şurası ya bak set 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 bir sürü evler yapmışlar. Ta tepelere kadar.
Yamaç yokuşu çıksan çık ama. Bunu da çevireyim mi? Çevireceğim lan.
Şuraları diyor. Şuraları diyor Gökçe. Şuradaki evleri kat kat olan evleri diyor.
Biliyorum. Oralara diyor.
Yamaçlardaki. Ve bir sürü. Eskiden buralarda evler mevler yoktu.
Burada eskiden hiçbir şey yoktu. Evet. Hiçbir şey yoktu.
Maalesef. Hadi gidelim.
Dağı taşı şey etmişler. Lan Eylül'ün son günü mü bugün?
Evet.
Kaçındayız biz?
Eylül'ün bizim oğlan çocuğu da orada duruyor.
Yok.
Bakın burada salyangoz var. Ayıcık var.
Ayıya benzemiyor ama.
Krette var.
Kırıttı mı?
Krette. Şimdi şöyle
Alalım.
küçük bir akarsu var burada. Buraya herkes teknelerini bağlayanlar buraya bağlamışlar. Şöyle denizle birleşiyor burası. Şöyle çay bahçesi var burada. Bakın uygun. Gayet kaliteli. Güzel. Deniz kenarı. Denizin kenarında böyle çay bahçesi. Mükemmel bir yer. Ucuz uygun arayanlara böyle. Bakın burada bir şey var. Fiyatları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Öyle vız diye geçersen nasıl görecekler?
Orada durdurdum bayağı.
Ben durdururum ha. Bak. Ben öyle hızlı geçsem kızardı bana.
Ben durdurdum orada da o yüzden. Şimdi şöyle gidiyoruz ileriye doğru. Böyle küçük bir sahil yolu var buranın. Böyle işletmelerin altta beachleri var. İsterseniz buralarda denize girebiliyorsunuz. Şöyle küçük küçük oteller, apartlar var. Restoran kısmı varmış burada.
Free pool diyor sevgilim. Ne yapayım ben orada mis gibi deniz varken free pool'u?
Buraya ise gelelim. İleriye doğru devam ediyor. Çok güzel bir yer ama yani küçük, sessiz, sakin. Yazın bu kadar belki sessiz, sakin olmuyordur ama.
Şu ağaçların şeyini ne güzel yapmışlar.
Evet. Bak. Bakın.
Amca kameramıza el salladı ama kamera bize dönük.
<laughs> Böyle sahil eşliğinde gidiyor.
<laughs>
Şezlonglarını atanlar kral olmuş burada. Burayı mesela o kadar çok kaplamışlar ki ahşapla. Resmen dışarıdan kimse gelmesin diye.
Şurada fotoğrafımız olmasın mı?
Olmasın.
Ha.
<laughs> Gel. Nerede? Çekiyoruz. Çektik.
Ben de şunu döndürmüştüm.
<laughs>
İnşallah işe yarar.
Yaramıştır ya.
Yaramış mıdır?
Evet. Şu an çalışıyor. Burası mesela otelin.
Az önce görebildiniz mi bilmiyorum, amca önümüzden geçti. Otel kartıyla, oda kartıyla. Yanda su için dokundurdu oraya. Soktu çıkardı. Sonra duşa girdi.
Ay ben görmedim ya.
Önümüzden.
Ben böyle bakıyorum çünkü. <laughs>
Her zamanki gibi. <laughs> Sevgilim.
Her zamanki öyle bakıyorum etrafıma. Ama ne yapayım ben amcaya bakıp Allah aşkına. Bir amcaya bakılacaksa burada benim şahsi amcam var. Bu amcaya bakarım.
Amcaya bak.
<laughs> Swordfish.
Amca. Hi hi.
Hi.
<laughs> Hi guys. Bak ne kadarmış? Taze fasulye pilav 450 artı çorba.
Taze fasulye, salata, pilav, çorba.
Biraz fiyatlar abartılmış olabilir arkadaşlar.
Köy kahvaltısı 2 kişilik 700 yazıyor şurada.
Abav. Aslında çok değilmiş. 350-350.
Yani.
Yani sahil yerlerine göre.
Eve kahvaltılık malzeme alacak olsan kaç para olacak?
Sahilde genelde aynı. Hayır, sahilde genelde fiyatlar böyle maalesef. Biz genelde yemediğimiz için. İşte burası da böyle.
Biz evden getiriyoruz her şeyimizi köylü gibi.
Evet.
<laughs>
Maalesef. Burası da böyle güzel, nezih, sessiz, sakin bir yer. Turunç. Gökçe de burada.
Biraz da bu profilden çekeyim.
Evet.
Kolum ağrıdı ha.
Varmıştır. Hala turistler var. Ekim ayına girmek üzereyiz. Eylül'ün sonundayız. Hala turistler var. Gökçe de buradan çekim yapıyor. Olacak olacak çırak yetiştiriyorum ama azıcık işi savsaklasa da olacak. <laughs>
Burada mı çalıştın? Çok güzelmiş lan.
O zaman bu kadar güzel değil. Buralar bile daha yeni açılıyor.
Evet, ben de böyle bir şey hatırlamıyorum zaten geldiğim zaman bak. Küçük kırık bir otel vardı. Merdivenden çıkıyorduk. Şu tepede bir yerde ev vardı.
Böyle bir sahil yolu var. Halk plajı bu sahil yolunun en sonunda. Sessiz, sakin. Tam bir emekli şehri aslında. Burası Turunç'un halk plajı. Öyle küçük, güzel bir halk plajı var. Eğer gelirseniz burada ücretsiz şemsiyelerden faydalanabilirsiniz. Şöyle de denizi o kadar güzel ki. Muhteşem. Böyle çevresi olan, güzel doğası olan bir yer Turunç.